Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Değerli kardeşlerim, Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim, neredeyiz? Bursa Nilüfer Dik Kaldırım ilçesindeyiz, mahallesindeyiz pardon. Dik Kaldırım'da e, çay ocağına geldik. Orada çay ocağında çok yine çok değerli e, emekli öğretmen Ali Hocam'la tanıştık. Sağ olsun, var olsun. Bugün vaktini ayırdı bize. Tarihi söyleyelim. Bugün ayın e, yirmi Ekim iki bin yirmi iki. Ekim mi? Değil mi?
Evet, yirmi Eylül.
Eylül. yirmi Eylül iki bin yirmi iki günlerden salı. Sağ olsun e, muhabbet ediyoruz. Kurban, ismi soy ismini öğrenebilir miyiz?
İsmim Ali Polat, emekli öğretmenim, Bayburtluyum. Dik Kaldırım'da oturmaktayım.
Saadanın kapısındasın, burada hizmet ediyorsun maşallah. Allah razı olsun. Bu videoyu seyredecek olan gençler olacaktır. Gerek yurt içinde gerek yurt dışından. Onlara söylemek istediğin iki kelamın olacaktır. Onu alabiliriz kurban. Tavsiyelerin olabilir gençlere. Sen şimdi bir öğretici olarak, bir öğretmen olarak, hayat tecrübesi olarak, yaşında altmış yedi olduğuna göre seni illa ki dinleyecektir bu insanlar. Buyurun, sizi dinliyorum kurban.
Şimdi bu kapının kendisi başlı başına e, güzellikler dolu, güzelliklerle dolu bir kapı. Bunu anlatmakla ne bizim kelimelerimiz yeter, ne zamanımız yeter, ne de dilimiz dönmez yani bu kapının güzelliğini anlatmaya.
Elhamdülillah.
Cenab-ı Hak bu kapıyı bizlere vesileleri halk etti, bu kapıyı bizlere vesile kıldı.
Elhamdülillah.
Allah hepsinden, vesile olanların hepsinden razı olsun.
Amin. Bu kapının güzelliklerinden bir tanesi de biz e, Ali Hocam'la daha bugün tanıştık zahiren. Değil mi? Güzelliklerin bir tanesi de bu.
Evet.
Yani bu kapının o kadar güzel bir kapı ki yani Müslümanların birbirine kaynaştıran Cenab-ı Allah Azze ve Celle Celaluhu'nun de Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Efendimiz arasındaki sevgi ve muhabbeti nasıl olması gerekiyorsa bu kapıda Mürşid-i Kamiller sayesinde öğreniyoruz ve öğretiyorlar bizi. Elhamdülillah biz de onların peşine gitmeye çalışıyoruz. Allah her birinden razı, biz de onlardan razıyız.
Amin, amin. Hepsinden Allah razı olsun.
Evet, dinliyorum, yine mikrofon sende Ali Hocam. Tavsiyelerini alabilir veya bir kıssa anlatabilirsin veya bu kapıya nasıl geldin, kaç yılında geldin, merak edenler olabilir.
Ha,
Böyle bir konu açıksın hadi bakalım.
şimdi kurbanım, sene bin dokuz yüz seksen beş. Kahramanmaraş'ta görevdeyiz. Öğretmenler olarak görevdeyiz.
Evet.
O yıl köyde değil de şehirde e, kalmam icap etmişti. Daha doğrusu demek ki ora e, bizi çekti merkezde kalmak. Çocuğum, hasta çocuğum vardı bu an, şu anda e, görevde olan çocuğum. Onun e, hastaneye yakın olması lazım ki acille oraya yetişebilelim hastaneye diye. Biz de o yıl Bayburt'a gitmedik. E, Kahramanmaraş merkezde ev tuttum, orada kaldım.
Şimdi bulunduğum mahalledeki bir camide namazları kılıyoruz, beş vakit namazı. Ee, İmam değil de müezzin efendinin dikkatini çekmiş bizim beş vakit namazı camide kılmamız. Beni bir gün ikindi namazının sonrasında çağırdı yanına. Dedi ki ya seni bir haftadan on günden beri seni takip ediyorum. Sen beş vakit bizimle namaz kılıyorsun. Sen bu kapının tam alınacak, aranacak bir elemanısın dedi. Gel senin tövbe verelim dedi. Dedi ben dedim ben hazır değilim dedim.
Evet.
Dedi hazır olmayacak bir şey yok dedi. Sadece benim söylediklerimi tekrar edeceksin dedi. Nitekim biz de kabul ettik. Tövbemizi aldık. Elhamdülillah.
Allah mübarek etsin.
O günden bugüne kadar kendisine e, hiç dualarımızı eksik etmiyorum o abime.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Pekala, pekala e, şimdi Ali Hocam, bizim e, Semerkant'ın Semerkant e, dergisi var. Semerkant e, Çocuk var. Semerkant Genç var. Semerkant Aile var. Semerkant Mostar var. Dergi olarak hizmetleri nasıl? Editörün yazısı nasıl? Ondan biraz bahsedebilir misin?
Şimdi her yaş grubuna hitap eden dergilerimiz var. Aile evde aile okuyor. Çocuk çocuklarımız okuyor.
Hı hı.
Semerkant'ı kendimiz, Mostar'ı kendimiz okuyoruz. Her birinin bilgisi ayrı bir şekilde insanlara hizmet ediyor. Allah razı olsun hepsinden.
Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Semerkant yayınlarını takip etmenizi istiyoruz. Semerkant yayınları sadece dergiyle kalmıyor. Semerkant yayınlarında kitaplar var, tasavvuflar var. Onları da tavsiye ediyoruz. Yani e, bu bahsettiğimiz kitaplar, dergiler, internet ortamında araştırma yaptığınız zaman bizden aldığınız bilgiden daha çok onlardan alacağınızı düşünüyorum. Tabii bu arada e, bizim e, Semerkant e, televizyon kanalımız var. Semerkant radyo kanalımız var. Güzel hizmet etmekte. Allah her birine razı olsun. Aynı zamanda Ali Hocam bir de bizim neyimiz var? Uluslararası hizmet veren Beşir Derneğimiz var. Bunu unutmayalım değil mi?
Beşirin. Elhamdülillah. Evet.
Yetime, öksüze dokunan, afatlarda görev yapan, çadırı olsun, e, gerek sıcak e, çorba olsun, e, gerek gıda desteği olsun, tüm gücüyle Allah her birine razı olsun, gönüllü kardeşlerimiz vesilesiyle Beşir Derneği e, tüm insanlığa, tüm Müslümanlığa, tüm insanlığa aslında e, açılan bir kapı. E, hayır hasenat yapmak istiyorsanız Beşir Derneği'ni tavsiye ediyoruz. Tabii ki Beşir Derneği'nin I B A N numarasını e, internet sayfasında, web sayfasında takip edebilirsiniz kardeşlerim. Yani bu güzel e, çorbada bizim de tuzumuz olsun diyorsanız, yetime dokunmak istiyorsanız, öksüze dokunmak istiyorsanız, Allah deyip yardım talep eden o insanların Beşir Derneği vesilesiyle dokunmak istiyorsanız bizi takip etmeye devam edin. Fani Alemde Olunca kanalı takip ettiğiniz için her birinize Allah razı olsun. E, büyüklerimin ellerinden öpüyorum, küçüklerim gözlerinden öpüyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısıdır. Bu kanalı açma sebebimi biliyorsunuz kardeşlerim. Ee, Müslüman kardeşlerimizin bir araya gelebilmek, Müslüman kardeşlerimizin internet ortamında şeytanın saltanat sürmüş olduğu ortamda şeytanlaşmış olan insanların e, Peşine takılıp Allah'a ve Resulüne karşı kulluk e, görevlerini yapmamasına yapmamasına sebep olduğu için biz de diyoruz ki şeytan, şeytanlaşmış insanlar ortamda varsa biz Müslüman olarak biz de ortamlardayız. Çünkü o ortamlarda bizim din kardeşlerimiz var. Bizim canlarımız var. O ortamlara takılan kardeşlerimizin e, dağılan yuvalarının toparlanmasını istiyoruz. E, dağılan kalplerin toparlanmasını istiyoruz. Kararan kalplerin e, ferah buluşmasını istiyoruz. O yüzden kardeşler ne diyoruz? Fani Alemde Olunca kanalı takip ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. E, dik kaldırımdan Bursa'dan herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyoruz. Selamun Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Allah.